Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve uzun zaman sonra yeniden döndük diyebilir miyiz bilmiyorum. Döndük diyemeyiz çünkü çok da dönmedim sayılır. 40 yılın başı video atarım yine. Anca hafta sonları falan atarım. Böyle ara tatil olduğu falan zaman atarım. Çok video beklemeyin. Ama yorumları okuyorum. Yorumları okuyorum. Sadece bazılarını kalp atmıyorum. Ona şüpheniz olmasın ona. Şu yorumları açacağım bu sefer bu videoda. FNAF FREEROAM bu. Remake gibi de. FNAF 1 Remake'i ya Free Roam'un remake'i. Free Roam ne demek derseniz istediğin gibi gezebiliyorsun mekanın içinde. 3 boyutlu. Şimdi yeni oyun diyorum. Ve direkt böyle başlamasını hiç sevmedim ama neyse. Burada flashlight'ımız var. Burada Foxy'miz var. Burada Bonnie, Freddy, Chica. Daha da bilmemiz gereken bir şey yok. Şuradan kameralar açılıyor diye biliyorum. E'ye mi basacağım? Evet, E'ye bastım. Kameraya bakıyorum şu an. Bu Bonnie sapık gibi bize gelecek, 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 duracak sürekli, bizi rahat bırakmayacak sonra sapık gibi. Hayatı boyunca tek amacı bizi kovalamak büyük ihtimalle bu gece. Bu gece aynı zamanda güce dikkat etmeliyiz. Güç çok hızlı gidiyor. Sol üstte görebilirsiniz. 12 AM %94 gücümüz. Bu 94 çok güzel, hemen hızlı hızlı azalıyor. 1 AM olduğu gibi bu arada Bonnie gitmeye başlıyor. Ben kayıtta değilken oyun oynadım. 1 AM 1 PM olduğu an Bonnie hareket etmeye başlıyor. Sonra kapıyı kapatıyorum, diğer kapıdan geliyor. O kapıyı kapatıyorum, diğer kapıdan geliyor falan, manyak bir şey. Çok zor bu oyun ya. Yani o yüzden bu oyunu bitirmemi sakın ama sakın. Bu oyunu bitirmemi beklemeyin. Ben 6 gece oynayamam bu oyunu. Belki bir geceyi bile zar zor geçeceğiz bu videoda. Aa, 1 AM oldu. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Birazdan o Bonnie harekete geçecek ve haldır haldır üstüne koşacak. Allah bin belanı. Allah yeter ya. Sapık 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 görüyorum sapık. Bak bak dönüyor dönüyor. Allah. Oğlum sen ne tür bir sapıksın ya. Bu sapıklık fazla arkadaşlar. Böyle bir sapıklık görmedim ben. Ya siktir. <laughs> Yeter ya. Oğlum. Lan gücümü yedin yedin. Al iki kapı da kapalı. Siktir git hadi. Yeter ya. Buradan geleceksin değil mi? Geleceksin geleceksin, buradan geleceksin sen. Sen. O senin gitarın mı? Şizofreni oldum bak senin yüzünden ya. Ben böyle alayım. Burada yok. Burada var mı? Yok.
Ama bitti ki, gücüm bitti mesela benim şu an. Bak gitarını görüyorum onun. Gitarını görüyorum şu an. Yani ne kadar saklamaya çalışıyorum bilmiyorum ama gitarın kapının içerisinden çıkacak yani. Git artık ya, git artık ya. Seni kimse istemiyor kardeşim ya. Yok oldu amına. Yeter ya, yeter ya. Yeter ya. Oğlum bu nasıl animatronik ya? Böyle animatronik var oğlum, bu ne ya? Sağa gidiyorum, sağa gidiyor, sola gidiyorum, sola gidiyor ya. Allah belasını vermesin. Burada, burada. Ses kastım orada. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Dönüyor. O siktir, durdu o da. Woo! Gel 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 vs gel. Kapıyı zorluyor bir de ya. Lan gücüm bitti. Gücüm bitti bu arada arkadaşlar. Güç bitince de kaybediyoruz diye düşünüyorum. Ya herife bak ya. Sen taşak mı geçiyorsun oğlum ya? Buradan gelecek şimdi. Allah'ım sen ne kadar iyi insansın ya. Yok. Zorla zorla. Zorla, tüm kapıları zorla. Bitti zaten gücüm bitti. Hala da gelmiş lavuk. Zorluyor bütün kapıları ya. Daha kameraya bile bakamadım bu arada. Kameraya bile bakacak gücüm kalmadı. Allah nereye gitti bu ya? Gelecek bir anda. Gelecek. Gelecek. Sadece. Kanka git artık, kimse istemiyor ha. Buradan döneceksin değil mi? Durdu yine bak, duruyor böyle. Bütün dönüyor. Bu arada gücüm ya bitecek ya da bitmeyecek güç ucuna. Git ya, git ya. Sağ kapıyı zorlayacak şimdi. Yeter ya, ne istedin benden ya? Ben senin ailene mi küfrettim ya? Ama vallahi güç bitti arkadaşlar. Her şeyi buraya kadar.
İçimden geçer şimdi. Güç yok ki. Bitti. Wow. Din dan din. Allah. Yapma ya. Allah bin belanı versin. Allah. Bitti. Bir dakika dur. 6M oldu. Lan 6M oldu. Takip etmesinize. 6M oldu ya la. Hiçbir şey anlamadım. 6M'de kovaladı oğlum bir adam. Adam beni 6 AM'de <laughs> kovaladı. Bir de Freddy de kalktı. Şey oldu ya. Dın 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 dın. Freddy oluyor orada. Of, yeter ya. Oğlum bu oyun nasıl gideceğim ben? Daha ilk geceden bu arada ölüyorduk yani. Gördünüz. İkinci gece hadi. Hadi ikinci gece hadi. Hadi ikinci gece lanet olsun. Zaten daha az önce ne olduğunu gördük. Şimdi büyük ihtimalle bize çok güzel şeyler yapacaklar bu gece. Biraz etrafa bakmak istiyorum diyeceğim de. Çok bakmaya zamanım yok. Direkt kalkacak bunlar şimdi birazdan. Of. Burası çıkış mı? Tuvalet. Tuvalete kimin ihtiyacı var oğlum? Bunlar burada. İçimizden geçer bizim zaten. Bak şimdiden kalkacak, izle. Bonnie'yi izle. İzle Bonnie'yi. Bak daha 12'ye hemen tak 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 tak, sağ kapı sol kapı sağ kapı sol kapı. O ses neydi? O ses neydi? Burada bir ses çıktı, ben giderim. Buradan bakacağım. Allah! Bonnie kalktı Bonnie. Bonnie nereden gelecek? İki kapı da zorlayacaksın yine değil mi? Allah! Kapıyı kapatamadım. Zorla zorla kapıyı zorla. Kapı, metal kapıyı kıracak az kal. Hani utanmasa metal kapıyı alacak böyle. Metal kapıyı kıracak ha utanmasa. Hani utanma eğilimi olmasa gelecek metal kapıyı. Tamam soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor.
Dum dum diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Sus Foxy. Sus deyince artık sus bu arada. Ve Bonnie de yok. Bok yedim. Niye kimse yok? Bu kadar sessiz olmasının imkanı yok. Allah Allah. Ey ey ey.
Lan ne oluyor oğlum? Sakin ol bro. Sakin ol bro. Sakin ol bro. Chica da kalktı bu arada gözünün önünde hem de. Bana baka baka kalktı yani. O neydi lan? Orada bir şey vardı. Vallahi bir şey vardı. Ciddi bir şey vardı orada. Burayı açmak istemiyorum. Geliyor. Geliyordu. Nereye gitti? Oğlum ya. Kesin Freddy de kalkar. 3 animatronik var ya. Sağ sol sağ sol. Geliyor. Nereden geliyor? Paranoyak oldum. O ofis artık benim değil. Allah! O bir de bak hiç game over falan demedi. Direkt ikinci gece attı tekrar beni. Vay hain şerefsiz. Adi ya. Buraya bakalım, burada ne var? Saklanabiliyor muyum, ben onu denemek istiyorum. Saklanacağım mesela. Kimse beni göremez ki, ne yapabilirler? Şu an mesela ofise git gel yapsın adam. Yani Bonnie gitsin, Chica gitsin, Freddy gitsin, Foxy gitsin ofise. Ofiste ben yokum, ne yapacaksın? Onu merak ettim. Ama kesin var ya, bu adam nasıl kodlamıştır bu oyunu biliyor musun? Bunlar hep benim yerimi biliyordur. Sürekli benim yerimi biliyordur. Ve direkt şey yapacak böyle tak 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 tak, buraya gelecekler, sıkıştıracaklar beni, öleceğim ben. Amına koyayım, yapacağım ben de böyle. Ama yine de deneyeceğim. Çünkü başka çarem yok gibi hissediyorum. Ayaklandı. Yo, ofise gidiyor şu an. Çok iyi oğlum, ben böyle durayım o zaman. Adam beni hiç umursamıyor. Hatta kimse umursamıyor. Ben direkt böyle dururum bu arada tüm oyun boyunca yani. Kusura bakmayın seyircilerim ama izleyicilerim. Tam geliyor, öldüm. Öldüm, geldi. Yo, yine uzaklaştı. Şu an ofisin içine giriyor. Kimse yok diye geri çıkıyor. Ofisin içine giriyor. Kimse yok diye geri çıkıyor. Geliyor. Geliyor. Kanka nereden biliyorsun ya? Acaba bunlar direkt her yeri geziyor mu? Hani benim saklanmam için her yere gezmeye mi kodlanmış diyeceğim. Mesela nereye saklanırım en iyi? En iyi şuraya saklanır bu arada. İzle şimdi. Burası değil de. Burası açılmıyor değil mi? Bunlar açılmıyor. En iyi şuraya saklanır abi. Buraya saklanılır. En iyi. Bak burada beni bulamamam lazım. Ama bulursa da kaçamam yani. Bir de burada deneyeceğim saklanmayı. Saklanmayı deneyeceğim abi. Yani sonuçta böyle bir, hani bunu yapabiliyor muyum? Evet, o zaman yapmalıyım. Denemeliyim. Sanki zaten gerçek hayatta ölmüyor sonuçta.
Bir de bu fıp sesi ne? Bir dakika. Sesi mi? Vıp sesi mi? Garip bir ses var. Vıp. Vıp sanki böyle bir şey çekiliyor gibi. Kara delik tarafından. Ayaklandı. Bunu acaba direkt olduğumuz yeri mi biliyor hep? Ama bilmiyormuş gibi mi davranıyor? Yoksa her yeri geziyorlar da bulabilir mi? Her yeri geziyorlar da bulabiliyorlarsa imkanı yok kanka. İmkanı yok her yeri gezip bulmanın. Adam bak, ben Parts and Service'teyken Parts and Service'e geldi tek seferde. Ben oradayken oraya geldi tek seferde. Kodlanmış, kodlanmış. Çok da güzel kodlanmış. Dam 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 diyor bu da. Buraya geçsek. Burası hiç güvensiz. En güvensiz yer burası. Kaçmaya çalışsam, sadece kaçarak oynasam böyle. It's been so long since this monster, the city of your murder. Since you be gone. Saklanamadım. Saklanamadım. <laughs> Kalkacak şimdi. Acaba bu vıp kalkma sistemi onların. Yani vıp sesi geldi, tamam artık yürüyor. Falan. Since you be gone. Nereden gördün? Oğlum adam gözünün ucuyla bile görmedi beni ha. Diyu yaptı böyle. Tamam böyle gezelim o zaman. Böyle gezelim o zaman. Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Aşkınla tutuşur. Yandım çingenem. Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Allah! Kısa yol kullandı. Kısa yol kullandı.
Da da dum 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 da dum
Sapı ya.
dum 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 dum.
Git artık. Git artık. Yarım saat kovalamaca yaptık. Bu arada bir daha ölürsem kapatacağım artık video arkadaşlar. Bu ne ya? Vallahi hiç zevk almaya başladım. Bu nasıl bir oyun? Ben böyle indirmemiştim bunu yani. Böyle işkence çekmek için indirmedim ben bu oyunu. Sanıyordum ki çok güzel bir oyun. Kamera niye bakmıyorsun derseniz, ne zaman kameraya baksan ölüyorum ben. Dönecek. Ama nasıl dönmek, nasıl dönmek? Kapatırlar öyle kapıyı suratına. Bir daha dönüyor. O dönerken bu kapıyı açayım. Buraya gelsin. Kapıyı da açayım. Bir bak yok oluyor ya. En sevmediğim şey o abi. Yok oluyor bak.
Amına koyayım gelmiş. Gitarına sokayım. Git hadi. Birazdan Chica kalkacak. Oha, ikili. İki kişi geldi ama. İki kişi birden geldi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Chica da sağ sol etmedin inşallah. Ama iki kişi gelmesi etik değildi yani, onu söyleyeyim. Buradan mı geliyor? Chica da sol sağ yapabiliyor. Chica da sol sağ yapabiliyor. Allah'ım sen ciddi misin? Chica da sol sağ yapabiliyor. Ne? Ne ara geldin oğlum? Az önce oradaydın. Bok yedim ya. Bok yedim ya. Gitti. Bir de Bonnie de sağdan geliyor ya. Vallahi bak sağ kapıyı açamadım. Bir türlü açamadım sağ kapıyı. Soldan geliyor ikisi de, o zaman buraya açalım. Aa, buradan geldi şimdi Chica. Lavuğa bak ya. Allah. Hepsini gördüm, hepsini geleceğim, hepsini geleceğim. <laughs> Allah'ım ya, psikopata bak. İşte bu kadar kurtul. La bu ne oğlum, gitarla bekliyor adam ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Absolute sinema yani. Absolute sinema. Burada açık var mı? Kapat. Nereden biliyorsun oğlum? Buraya da zorlayacak şimdi. Yo, gitti. Küstü. Burayı açtım. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Bak yine sessizlik. Hiç sevmem. Bari gelin de kapatayım kapıyı. Geliyor. Bazen oyun takılıyor bak. Bazen karakter takılıyor, hiç sevmiyorum. Karakter takılıyor bazen. Niye bilmiyorum.
Nereden geliyor lan o, sağdan mı? Bu niye bakalım? Kapı kapalı, kapıya yürüyor hala. Açarlar belki diye. Cuma açmam. Şey pardon. Yarın açmam. Cuma da açmam. Açayım artık şu kapıyı yoksa. Boku yedim. Boku yedim. Geri geliyor. Hayır. Hayır. Oh. Yes. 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 İki kapıyı da kapattı kardeşim. Hadi bitti. Bitti. O kadardı. O siktir. Hayır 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 hayır. İki gece atladım. İki gece atladım. Bu video için yeterli olduğunu düşünüyorum. Bak bu video için yeterli olduğunu düşünüyorum. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone sayım o kadar az ki şu an bu videoyla beraber video sayım abone sayımdan fazla büyük ihtimalle. En son baktığımda 24 abonem vardı, 24 videom vardı. Bu videoyla beraber 25 videom olacak. Hani bu kadar da değil ya, o kadar da değil. Bir ne bileyim, abone olun ya. İzliyorsunuz ediyorsunuz. 1000 izlenme alıyorum, 24 abonem var. Yok, 100 izlenme alıyorum. Pardon, 1000 izlenme almadım hiç. 100 izlenme alıyorum, 24 abonem var. Öyle şey mi olur? Öyle şey mi olur? İzlenmelerim 24'e geçiyor, 24 abonem yok. Niye acaba? İzliyorsunuz, atıyorsunuz sonra kenara. Ayıp. O zaman görüşürüz. Devamını çeker miyim? Hiç öyle bir umudunuz olmasın ama belki. Belki. Niye olmasın?